Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Havaların iyice ısınmasıyla beraber ben ten makyajımda ince yapılı ürünlere yöneldim. Tahmin ediyorum ki sizler için de durum böyle. İçinde bulunduğumuz yaz aylarında cildimin nefes alması benim için çok önemli. Ama biliyorsunuz makyajdan da vazgeçemiyorum. İşte B B kremler bu yüzden benim ten makyajımda önemli bir yer kaplıyorlar ve rutinime dahil ettiğim ürünler. Ten makyajı yapmak kadar akşamları bu makyajı cildimden çıkarmak da benim için bir o kadar önemli. Son zamanlarda makyajımı temizlemek için keşfettiğim yeni bir üründen bahsetmek istiyorum bugün size. Nivea B B Clean. Nivea B B Clean güzelleştiren, bakım yapan bir temizleme suyu. Nivea B B Clean beş etkiyi bir şişeye toplamış. Cildi makyajdan arındırıyor, derinlemesine temizliyor, nemlendiriyor. Cilt kusurlarını azaltırken bir yandan da bir sonraki uygulamamız için cildimizi hazırlıyor. Peki ben Nivea B B Clean'i neden bu kadar çok sevdim? Eğer benim gibi üşengeçseniz hem göz makyajınızı hem yüz makyajınızı farklı farklı ürünlerle çıkarmak istemiyorsunuzdur. Nivea B B Clean işte burada devreye giriyor. Çok pratik olduğu için tüm makyajınızı tek bir seferde çıkartabiliyorsunuz. En sevdiğim yönü ise kullandıktan sonra cildime verdiği ferahlık hissi. Biliyorsunuz benim gözeneklerim tam bir baş belası. O yüzden onların tamamen arındığını bilmek, kirden, makyajdan temizlendiğini bilmek benim gece yatarken açıkçası içimi rahat ettiriyor. Bir diğer artısı ise cildimizi biliyorsunuz genelde makyajdan arındırdıktan sonra bir gerginlik hissi olur ve nemlendiriciye hemen ihtiyaç duyar cilt. Fakat Nivea B B Clean içinde nemlendirme özelliği olduğu için benim cildimi hiç germedi ve çok hoş bir his bıraktı sonrasında. Peki Nivea B B Clean'i ben nasıl uyguluyorum merak ediyorsanız izlemeye devam edin. İşte böyle ten makyajım şu an cildimden arındı, temizlendi. İnanılmaz ferah bir his bıraktı cildimde. Şu an resmen nefes aldığını hissedebiliyorum. Tek bir pamukla tüm makyajımı kolayca çıkardım. Ve bir sonraki makyajım için cildim hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala kanalıma abone olmadıysanız videolarımı kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olun. Yakın zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Bay bay.